Bugün Arefe günü efendim. Ramazan ayı bitti. Yarın bayram. Umarım herkes için sağlıkla, keyifle, mutlulukla, bereketle geçmiştir Ramazan ayı. Yarın da bayram kutlayacağız inşallah efendim. Hayırlı arefeler olsun diyelim ve hemen bugünkü yarışmacım ve ailesine dönmek istiyorum. Gülay Hanım, efendim oğlu Serdal. Merhaba Serdal ve eşi Hilal.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat?
Her şey yolunda. Çok da güzel gidiyor. Evet.
Çok da güzel gidiyor.
Evet.
İnşallah da bundan sonra da güzel gitsin.
İnşallah.
Tabii ki gidecek.
İnşallah.
İnşallah.
Peki, seni tanımak istiyorum. Kaç yıllık evlisiniz? Eşin mi başlar, sen mi başlarsın?
Tabii. 5 yıllık evliyiz. Bir tane oğlumuz var 3 yaşında.
Süper. Allah bağışlasın.
Evet. Çok sağ olun. Amin cümlemize.
Nerede yaşıyorsunuz Serdal?
Beyoğlu'nda yaşıyoruz.
Beyoğlu'nda.
İstanbul'da. Evet.
Annen de orada.
Evet.
Evet, evet.
Aslen nerelisiniz?
Aslen ben Konya Ereğliyim. Damadım Niğdeli.
Ah, Niğde'ye ve Konya'ya bizden kucak dolusu sevgiler. Yarışmaya katılma fikri kimden çıktı? Nasıl oldu?
Ya şöyle ben yemek yapmaya çok meraklıyım.
Ya.
Evet. Gerçekten yani çocukluğumdan beri böyle benim abim şef olduğu için onun yanında, evet,
Vay vay vay. Şu an devam ediyor mu abin?
kendi restoranını açtı.
Oo, hayırlı olsun, ne güzel.
Evet. Aha, çok sağ olun.
Nerede restoran Serdalcığım?
Teşekkür ederiz. Marmaris'te.
Marmaris'te o.
Hadi ya.
Evet, evet.
<laughs>
Ya.
Neyse bir gün gidersiniz mutlaka.
Neyse gelir. Şey yarım kaldı, laf giriyor habire. Benim de çenem düşük ya.
Aha, estağfurullah.
Yarışma katılma fikri nasıl çıktı?
Yani şöyle oldu. Ben sizin programınızı izliyordum.
Evet.
Ondan sonra aslında bilmiyordum. Gelinler olduğunu bilmiyordum sadece. O yüzden ben de dedim ki ben damatlar olduğunu da bilmiyordum.
Ha, damatlar olduğunu bilmiyordun.
Sadece hani sadece gelinlerin olduğunu da bilmiyordum açıkçası.
Ha, sen öyle seyrediyorsun.
Evet öyle hayır hayır hayır.
Sen ne seyrettiğini bilmeden seyrediyor musun? <laughs> Şaka yapıyorum.
Evet izlerken sonradan dedim ki ben neden yarışmıyorum? Bence yapabilirim. Sonra
Ha sen biz damat anonsu falan yapmadan etmeden
yok hayır hayır bilmiyordum. Daha sonra tesadüfe siz beni aradınız. Valla evet evet.
şaka yok. Böyle bir şey olamaz. Biz çünkü duyurmadık biliyorsunuz.
Bir yemek programı ama ha, evet.
Sürpriz hazırladık bayrama özel. Arkadaşımız yani kendisi zaten hani bize başvurmuş. Böyle bir şey olmaz.
Evet evet tamamen çok çok iyi oldu.
Damatları ah ah.
Yani benim için de evet
Hikaye çok güzel yalnız.
Ve
evet.
Sonra biz...
başvurduğundan bugüne kadar benim hiç haberim yok.
Ne diyorsun?
Benim de hiç haberim yok.
İnan benim haberim yok.
Yani aslında
Seni ah karısının da haberi yok.
Hiç haberim yok.
Yok yok yok. Benim yanımda olur musun?
Tam da cuk oturmuş bizim damatlar haftasına.
Olur musun diye sordu. Ben de dedim ki sonuna kadar yanındayım. Çünkü lezzetine çok güveniyorum.
Hadi. Aman iyi ki geldiniz.
He, duruşunla, davranışınla, konuşmanla, yemeğinle, her şeyinle varım.
Yemeklerinle
Yürü kim tutar seni dedim.
yürü ya, yürüdünüz geldiniz.
Biz
İyi ki de
Mükemmel.
evet evet.
geldiniz.
Zuhal Hanım'ın oradayız.
Mükemmel.
Allah'ın izniyle başaracağız dedim.
Hoş geldiniz. Sefalar getir. İyi ki geldiniz. İyi ki başvurmuşsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet evet.
Valla ben dün onu dedim sofrada Serdal. 2 gündür bizi bir şaşırtıyor bu beyler. Bu damatlar beklentimizin üzerinde çok bir performans sergiliyorlar.
Evet öyleymiş. Aha.
Annen de söyleyeceğim bilahare güzel de puanlar verdi.
Evet, öyleymiş.
Ondan sonra iyi yaptı, iyi yaptı.
Evet, sağ olsun.
Bakalım seyircimiz ne düşünecek tabii ama ben keyif alacaklarını düşünüyorum.
Ama
Çok iyi bir
Evet, inşallah.
hep özür diliyorum.
şey, çok güzel bir şey.
Hep damatlar aynı değildir. Güzel şeyler çıkaran damatlarımız oldu. Ben damadıma güveniyorum.
İnşallah da Serdal da bugün o performansı göstersin.
Bazı bayanlardan çok çok güzel şeyler çıkaran damatlarımız oldu. Benim kızım mutfakta anca makarna yapar, bir
Evet.
Aa, Hilal?
güzel de yumurta yapar. Ondan sonra yandık Allah, aç
Hiç alakam yok. <laughs> Hiç
Yok canım.
kaldık.
alakam yok.
Yani eşim aslında daha çok temizlik tutkusu çok fazla.
Temizlik hastalığı.
Yani evet, inanılmaz inanılmaz
Temizlik işlerine Hilal bakıyor, yemek işlerine sen.
Tırnak tırnak temizlik.
sıkılıyorum evde. Yani
İnanmıyorum.
Çok severim.
yürürken çoraplarımın altında çamaşır suyu. Bir bakıyorum çamaşır suyu. Evet.
<laughs> Eyvah, eyvah.
Evet, yani aslında yemekleri her zaman ben yapıyorum diyebilirim. Evet.
Bayrama da buraya denk geldiniz.
Yani.
Evet.
Sen yapmış gelmişindir temizliğini.
Zaten anne bize bugün buyurun gelin dediği zaman inanılmaz keyif alıyorum zaten ben.
Temizliğimi yaptım.
Vallahi.
İnanılmaz keyif alıyorum. Bana gelince de keyif alıyorum. Çünkü ağzımızın tadıyla çok güzel bir yemek yapacak bize, biliyorum.
Vallahi ne güzel, ne şanslılar ya.
Çok şanslıyım.
Değil mi hanımlar? Şimdi ekran başında hanımlar diyor ki Allah'ım bize de böyle koca nasip et.
Yani.
Peki.
Nişanlıyken falan da bir sülaleme çağırıp böyle toplanıp yani sülalem.
Sülaleni mi?
<laughs> Teyzemler alt üst böyle oturuyor.
Çok kalabalıklar gerçekten.
Bayağı kalabalıklar.
<laughs>
Taarruz yaptılar sizin eve.
Bir tepsi oruğu yaptı. Yani hala
Antalya'da.
Tepsi oruğu.
akıllarında.
Ah iyi be.
Mükemmel yapar.
Ay ne diyorsun ya.
Müthiştir yani lezzet o konuda.
Özellikle böyle sevdiğin bir mutfak, yemek var mıdır? Yöre veyahut ülke?
Yani aslında ben kendim bir füzyon mutfak. Yani kendim yorumlayarak yapıyorum.
Ha, bak bu daha güzel.
Yani her şeyi deneyebiliyorum. Evet.
Bak mutfak deneme yanılma yeridir aslında.
Evet, kesinlikle öyle.
Bir atölye gibi düşünmek lazım onu.
Kesinlikle öyle.
Bugün belki de...
Ben de bilmiyorum.
Efendim?
Yani
İnan bak ciddi
Menüsünü
annemin dahi haberi yok
söylüyorum.
bilmiyor musun?
Bak gerçekten bilmiyorum.
şu an. Kimse yani
Menü hiçbirinizin haberi yok.
Bilmiyorum. Sadece şunu sordum. Oğlum tatlımız var mı menüde dedim. Var anne dedi. Ama ne nedir?
<laughs> Mutlaka.
Ne çıkacak?
Şimdi öğreniyoruz. Tam da oraya geldik.
Hayır, daha bile öğrenmedim.
Serdal'ın kayınvalidesinin bile şu an öğreneceği menüsü say çorbadan başlayarak Serdal.
evet.
Daha bile bilmiyorum.
Balık çorbası.
Balık çorbası.
Ben de dinleyeyim sizinle beraber.
Evet, balık çorbası yapıyorum.
Balık çorbası güzel.
Evet, karidesli yaprak sarma yapacağım.
Karidesli.
Evet, karidesli yaprak sarması yapacağım.
Ben yedim onu bir balıkçıda.
Öyle mi?
Getirirler. Ara ara bir şey olarak getirirler. Karidesli yaprak sarma hem de çok güzeldi. Karidesler, maridesler.
Evet.
Evet, başka?
Levrekli taco yapacağım. Evet.
Evet, çok. Ana yemeğin nedir?
Şimdi ana yemeğe geçiyorum.
Geç.
Kuşkonmaz, ızgara kuşkonmazlı susamlı somon.
Wow.
Arkadaşlar iyi günler. Ben bir an evvel mutfağa girmek istiyorum. Ben gerisini dinlemek bile istiyorum.
Ben de lastikli giydim zaten çok iyiyim diye.
Sen?
Komple deniz ürünlerini kullanmak istedim.
Ah iyi yaptın, iyi yaptın.
Evet.
Yanında ne var?
Esnek giydim.
Evet. Yanında salata olarak köz patlıcanlı semizotu salatası var.
Oh bayılırım, bayılırım.
Evet. Evet.
Hadi hani tatlı bir helva getir sen bize, balığın üstüne iyi gider ya.
İnşallah. İnşallah. Aslında düşündüm ama daha böyle değişik bir şey yapmak istedim ve evet.
Sen zoru seviyorsun Serdal, anladım. İddialı bir yarışmacı.
Frambuaz soslu San Sebastian cheesecake yap.
Çocuklar, ablamıza bir el atın yavrum.
Seni seviyorum.
Ben de
Güveniyorum sonuna kadar.
Kaldı.
Zuhal Hanım, biz de burada bayıldık.
Evet.
Ekipten yükselen seslere bak, gözler fel. Bir şey söyleyeceğim Serdal.
Evet.
Kardeşim, arkadaşım. O yemek, <laughs> bence sen yemekleri yaparken mutfağa kimseyi alma.
Aha.
Bunlar yirle.
Yani
Bunlar yir. Gözler açıldı, ağızlar açıldı.
yani özel olarak herkese yapabilirim.
Kayınvalidelere kalmaz.
Yani bir sülaleye yaptım herhalde.
Vallahi Serdal bak muhteşem bir menü.
Bu ekibe de yapabilirim.
Şu yani haftanın ortasındayız, damatlar haftasında. Şu ana kadarki en iddialı menü. Ha 2 gün daha var, onu bilemem.
Ha, onun dışında ayrıca bir rekor kıracağım ve 1,5 saatte maksimum bütün yemekleri bitirmiş olacağım.
Ama ya canım. Kardeşim çok büyük bir kıyak yapmışsın.
Yaparsın aşkım.
Erkenden gideriz evimize. <laughs> Vallahi. Ekip de böyle evet evet.
Evet.
<laughs> Serdal çok iddialısın. Acayip
Evet, iddialıyım.
Evet.
yükselttin beni, heyecanlandım.
Evet, iddialıyım.
Güveniyorum.
Adeta bir restorana gelmiş gibi. Kredi kartı alayım yanıma.
<laughs> Yok, hayır.
Sonra şey çıkmasın hesap bize böyle bir. Peki.
Bulaşıkları ben yıkarım, siz almayın.
Ne demek ya, olur mu Gülay Hanımcığım?
Temizliği de ben yaparım.
Ben yıkarım.
Hilal zaten temizlik Hilal'den.
<laughs>
Beraber mi gideceksiniz markete? Hadi fırla git de getir şu güzel malzemeleri.
Evet, beraber gideceğiz. Tamam. O zaman biz gidiyoruz.
Hadi sana iyi alışverişler.
Hey.
Menüyü genel olarak valla ağır tabii, ağır yani şey olarak, lezzetler olarak çok ağır. Yani balık çorbası, arkadan levrek tavuk, arkadan şey bayağı bir yani bir de farklı farklı balıklar biraz bana sanki ağır geldi yani.
Bugünkü menü çok zor ve meşakkatli. Hakikaten beceri isteyen bir menü. Yetiştirebilirse lezzeti de önemli tabii. Lezzetine bakacağız.
Nasıl buldun menüyü Gülay Hanım?
Vallahi dilimin dönmediği birçok şey, frambuaz bir şeyler anlattı.
Frambuaz ya. San Sebastian ilk kez yapılıyor değil mi?
Sebastian.
San Sebastian ilk kez. Cheesecake çok yapıldı.
O Sebastian'ı en son dizide izlemiştim.
Benzer. Çok
Başka da bir yemek olaraktan önüme ne gelecek yiyeceğim bakacağım.
<laughs> dizideyiz de çok tatlısınız.
Serdal, hazır mısın?
Hadi mikser markete.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.